Kadınların aklındaki diğer bir soru. Genişlemiş vajen cinsel hazzı etkiler mi? Aslına bakılırsa vajen dediğimiz yer oldukça esnek, içinden bebeğin geçebildiği, hatta beş kiloluk bebeğin bile normal çıkabileceği kadar esnemeye meyilli bir alandır. Esnemeye meyilli olduğu için de her duruma uyum sağlar. Ancak ilerleyen yaş, hormonal dengenin değişmesi, gebelikler, doğumlar vajendeki bu alanda belli sarkmalar yapabilir. Vajinal alan genişleme yaparsa eğer penisi eskisi kadar saramayacağı için kadın gevşeklik hissine kapılabilir. Yine vajinal gaz hissi, yoğun akıntı gibi bulguları da olabilir ki bu içerinin gevşekliği eşleriyle arasındaki uyumu bozabilir. Bu uyum bozulduğu zaman da cinsel isteğin azalmasıyla beraber genişlemiş vajenden dolayı cinsel problemler yaşayabilir. Bu sebeple aslında cevap dolandırmadan söylersek evet, genişlemiş vajen cinsel isteği azaltabilir, cinsel problem yaratabilir. Gelin bakalım ve çözelim. Sevgiyle.